Merhabalar. Yeni bir içerikle beraberiz. Bugün TFT şampiyonlarını değerlendireceğiz. TFT'deki şampiyonlar ne kadar OP? Ama 6 paralık çağrı yok. Onlar zaten çünkü hepsi OP. O yüzden 6 paralık şampiyonları hiç koymadık.
Aynen.
Direkt başlayalım. Akali.
Akali.
Bu arada çağları kendi değerleri arasında değerlendiriyoruz. Yani 2 paralık çağ için iyi mi kötü mü? Akali'ye mesela.
Aynen. Şimdi bir skala yok elimizde ya. Şimdilik bir B'ye koyalım. C'de kalsın ya da. Yani öyle kalsın.
Tamam.
Ona şey yaparız. Ambessa.
4 paralık çar.
4 paralık çarlara göre D'dir bence.
Bence bir tık kötü. Bence de kötü bir tık.
D bence. Güçlü bir çar değil yani hiçbir işe yaramıyor.
Ama mı?
Bir paralık çarlara göre S'tir ama o.
Okey.
A'ya koy. Ama bak şu an düşünüyorum bir para olup Amumu kadar tank olan başka bir çar var mı?
Yok.
Sence var mı?
Yok. Ama şimdi V olabiliyor aile açtığında.
Bence S o zaman.
V olabiliyor. Violet'a olabiliyor A açtığında.
Ya, ekstra buff çok açtığın zaman olabiliyor. Ama bunun yanına bir tane bekçi koy. İki bekçi olsun bu.
Ha.
Tank oluyor bayağı. Bence S alalım o yüzden ona. Blitzcrank.
Blitzcrank.
3 paralık çarlara göre.
Çok da iyi değil bence.
B. B'dir max.
Ren'i daha iyi tank bence.
B'dir. Caitlyn.
Ki 5 paralık
5 paralık çarlar arasında bence en zayıfı o.
D mi koyduk?
Düşünüyorum diğer 5 paralık çarları.
Bir Jinx var.
Ya bir kere keskin nişancı buff'ı çok güçsüz olduğu için. Hani 4 keskin nişancı yapsan bir şeye yaramayacağı için.
Bir de ultisi de çok güçlü.
Bence 5 paralık çarlara göre en düşük seviye odur.
Jinx bir koyuyor ulti. Jinx bir koyuyor, herkese vuruyor mesela. Camille 2 paralık pusucu. Fedai.
İyi bence yani çok iyi değil de.
İyi can yeniliyor. 2 paralık çar için.
A da olabilir, B de olabilir. Sen seç.
Ben B dedim.
Cassiopeia 3 paralık çarlara göre B'dir ya.
Cassiopeia. Corki 4 paralık çarlara göre.
İyidir, A'dır. S'e yakın A'dır aynen.
Tamamlar. Darius bir paralık çara göre. Eşi onu koyduysak Darius da bir A gider.
Yok Darius.
İyi can yeniliyor Darius'ta.
Yok yok Darius B'den yukarı çıkamaz. Belki erken oyunda bir tek iş yapıyor ama biraz ilerledikten sonra hiç oyunda yok.
Tamam işte bir paralık çarlar Amumu da mesela biraz ilerledikten sonra hiçbir oyuncu.
Yo var ama var ileride de var.
Okey. Draven.
Draven çok kötü. En kötü çar. Hiç hasar vurmuyor.
Fatih Çukur Dövüşü.
D, D, K, D. Kesinlikle D.
D okey.
En kötü çar diyebilirim.
Mundo deney ezici.
Ya Mundo beklendiği kadar tank değil. Hani ama yine A olur.
Ekko.
C diyorum ben.
Ekko 5 paralık mıydı? Yok 4 paralık.
Yok 4 paralık C diyorum.
Şey dedik. Elise 4 paralık şekil değiştirici.
B max.
Niye?
A bir güçlü değil. Bir artı çok bir artı yok. Çok tank değil. Çok da hasar da vuran bir çar değil.
Ne arkada ne önde duruyordu. Ama şöyle düşün, dayanıklı kaçıyorsun ya.
Ben beğenmiyorum.
Şekil değiştirici.
Sen beğeniyor musun Elise'i?
Dayanıklı kaçtığı zaman %40.
Çok da dayanıklı olmuyor.
Ezreal. Asi Akademi Havancı mı?
D diyorum ben.
Jack Black bence S'tir.
Hiç şey ismesi değildir abi.
3 paralık çarlardan en çok vuran çar.
Üçlemezsen hiçbir şey yaramıyor.
Tamam ama 3 paralık değersine yazıyor. Kog'Maw'dan iyi bence yani.
Değil bence.
Nasıl Kog'Maw'dan iyi bence değil.
Değil.
Oğlum arkadaki çarları da vuruyor zaten ultisiyle.
Kopma o kadar buff var desteklersen vuruyor. Kopma buff bile açmasan vuruyor. Üç başarılar arasındaki S değildir. Ben A olabilir belki. Ben C'ye koyardım.
Tamam. A dedik. Niye? Kim var öyle Kog'Maw daha güçlü vuran?
Çok da güçlü değil bence.
Kog'Maw dışında.
3 paralık.
Evet daha fazla vuracak.
Gelince söyleriz.
Şuradan bakıyoruz.
Gelince söyleriz. Sırayı karıştırmayalım.
Tabii B'ye mi koyduk?
Yok yok A'ya koy tamam sen A dedin.
Garen 4 paralık.
S tabii ki.
Diplomat buff'ından dolayı esasında burada bir tık. Yanındaki adamları da güçlendiriyor.
S bayağı S.
Heimerdinger.
S.
Illaoi.
A.
Ben D'ye at.
D.
Ama A 4 paralık çağrıdan en kötüsü bence.
Oğlum iyi nöbetçi Nöbetçiyle iyi bufflanıyor.
Tam buff'ları değil oğlum. Dümdüz kendi halinde konuşuyoruz ya.
Tam tank yine de.
Hani tank hiç tank değil.
Ha B olsun o zaman. D de değildir yani.
AC buffer açmasa ben hiç hayatta almam yani mesela. Irelia.
D.
Jayce 5 paralık.
5 parçalar arasında C'dir max.
Tamam. Jinx. S'e koydum.
Yo bence S değildir.
Jinx S değildir.
S değil bence.
Bütün alan etkili vuruyor.
Abi ulti atana kadar <laughs> 3 gün geçiyor. A bence. En iyi 5 balık çar değil bence.
Kog'Maw.
S. LeBlanc.
LeBlanc.
S bence. S.
Alan etkili vuruyor.
Jinx'ten daha iyi.
Leona.
Leona A B arası bir şey bence.
2 paralık çar.
Tanklık olarak A B arası bir şey bence.
Paralık çar.
Ben seç arasını.
Şimdi daha tank dedik, A dedik. Tank A'dır abi. 2 paralık çünkü tank fazla yok diye biliyorum. Rell var bir. Rell mi daha tank olmuş sence Leona mı?
Rell mi Leona mı? Daha tank.
Kalkan basıyor Rell kendine.
Yani bilmiyorum. Leona gibi geldi.
Bu arkadaş adını unuttum.
Neydi lan? Ben de unuttum şu an.
İşte boş ver. Bir tane şampiyon bile değil kendisi. Arcane'den karakter.
Ne buff açıyordu bu?
Şey nöbetçi açıyor, fedai açıyor.
Ha ha hatırladım hatırladım.
Şu var ya kalkan yere koyuyor, yuvarlak açıyor etrafında.
Hatırladım hatırladım. Hatırladım C.
3 paralık çar.
Lux.
Lux 1 paralık, 1 paralık AP çarı yani.
D.
AP çalarısını düşün bir paralık.
Tamam. Max C olur.
Yani Morgana mı?
Kötü abi, hasar masar vurmuyor.
Bak Morgana mı?
İkisi de kötü.
Şey tamam ikisi de kötü. Morgana Vex mi? Lux mu daha iyi? Hangisi daha iyi? 3 arasında.
Üçü arasında Vex bence.
Tamam o zaman bunu nereye atayım?
C atar. D dedim de ben C at.
C'ye attık. Morgana'yı D'ye atarız o zaman. Morgana iyidir bence.
Ya aynı bence hemen hemen.
Hasar kasıyor.
Ha, Morgana bir tık daha zayıf aynen.
Yani işte.
Kim bu?
Şey Medi. Medi bu.
Ha şu bu keskin nişancı.
Keskin nişancı Fedai. Arcane'den.
D ya. D ya da C sen seç orasını.
D'ye koydum.
S. Malzahar değil mi?
Mazhar aynen.
S.
5 paralık şarda istiyorsun.
Evet S.
Mordekaiser.
S.
Oğlum çok eş oldu. 5 paralıkların hepsi eş oldu neredeyse.
S oğlum. Hepsi S değil. 3 tane S olmuş 5 varlıkların.
Tamam.
Morgana.
Morgana. D'ye at.
At D at. Nami.
Nami.
D.
D'dir.
Nocturne.
Nocturne. C'ye attım.
Nocturne. Eh işte.
3 paralık.
C olabilir. B, C, B arası bir şey C.
Powder. Ay, aynen Powder bu. Powder iyi vurur mu? Yani çok bir saatte gidiyor abi skill'i.
Ya bir ama bir parlak çalar D değildir ama bir parlak çalar arasında.
Ulti atıyor. Yani bir paralık arasından şeyden Lux'tan iyidir bence.
B olur. B olur bence.
Lux'tan iyidir aynen. Ama bir saatte gidiyor ultisi.
Evet o biraz yavaş. Ona yapacak bir şey yok. Rell.
Rel.
Rell Leon'un yanına koyalım ya.
Leon'un yanına koyduk.
Ama bence ikisi de A olmayı hak ediyor mu ya?
O zaman indirdim ikisini aşağı.
Aynen.
Şey Renata.
C.
Kimya baronu falan açıyor. Okey. Ben koyarım 3 paralıklarını esidir.
S midir?
3 paralıkları esidir. Bundan daha da iyi tanklayacak şey yok 3 paralık. Kim var abi 3 paralık? Daha iyi tanklayacak Rennie'den.
Tamam doğru söylüyorsun. S olsun.
Şey neydi onun adı? Rumble.
Rumble. 5 paralık çarlar arasında C'dir ya. D, B de olabilir de. C, B arası bir şey.
Hurdacı murdacı. Şey. Alazışık arkadaş bu. Neydi onun adı?
C diyorum ben buna.
Scar mı neydi bu?
Scar Scar aynen.
Ha, neydi?
C.
Tamam. Set.
İki paralık çar arasında aslında etkili bir çar. B diyorum ben.
Stun atıyor. Stun atıyor falan. Sevika. 5 paralık çar.
Ya Sevika hiç kullanmadım bile diyebilirim.
Bana da çok zayıf geliyor ya.
Ya D, C arası bir şey at.
Yani Çukur dövüşçü buff'ını açmak için alırsın.
Şimdi D'ye hangi 5 balıklar attık? Bir tane mi 5 balık var?
Caitlyn attık.
B, C, D, Z, H var. Tamam C, D, C'yi bence bunun için.
Şeyden iyi diyorsun. Caitlyn'den iyidir diyor.
Caitlyn'den iyidir bence.
Olabilir. Silco. 4 paralık ben C'ye koyarım.
C olabilir aynen.
4 paralıklara göre çok zayıf. Ya zaten tarafı çok zayıf kalmış.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Singed. 1 paralık çar. B'dir abi. Ortalama bir çardır.
Ben C derim ona da.
Dari'den daha mı kötü diyorsun?
D'den daha kötü bence.
O zaman attık. Şey bu arkadaş neydi? Kimya Baron'u Simic aynen ha.
Smash miydi?
Simic pusucu. Suikast yani aslında bu çar. Biz öne koyuyoruz full ama.
C diyorum ben buna da C diyorum.
Tamam. Şey bu Fedai kavgacı arkadaş.
Neydi lan bunun adı? Neyse ki adının çok önemi yok.
Fedai kavgacı arkadaş bu.
D.
Singed'den daha kötü diyorsun tanklıkta.
Evet.
Okey. Bak abi bence 3 paralık çarların A'sıdır.
Neydir?
3 paralık çarların A'sıdır. Çünkü Renly kadar tank değil.
Ben A olduğunu düşünmüyorum. B bence.
Niye?
B bence.
A'da 3 paralık çar bir şey var. Neydi onun adı?
Yok demek ya. Hak etmiyorlarsa yapacak bir şey yok.
Tamam ama şöyle düşün. 3 paralık çar arasında en iyi ikinci tank bu. Önüne koyuyorsun.
Yok, ben hiç beğenmiyorum. Ben B diyorum.
Neyini beğenmiyorsun?
Hatta ben C derdim, sen A dedin diye B derim yani.
Niye oğlum? 3 paralık çar arasında en iyi ikinci tank. Bak Renly
Yok abi, çok erken oyun içeri. Late'de piyasada yok.
late'de piyasası yok diyorsun.
Yok bence.
Abi şekil dışına dayanıklık da alıyor ya. Şekil dışını açarsan late'de iş yapar yani. %40 dayanıklık diyorsun.
Katılmıyorum.
İki tane de verdin tank itemi.
Katılmıyorum.
Tamam.
Ben B diyorum.
Tamam B dedik. Kim kaldı? Tristana. Havancı.
Sana D.
Ve yattık. Trundle. Hurdacı. Kavgacı. Öyle. Kavgacı değil değil mi bu?
B. Bence B.
B dedik. Okey. Atik.
D.
Şey neydi?
D D. Direkt D.
Değil mi?
En kötü çarlardan biri olabilir.
Twitch. Deney. Keskin nişancı.
Twitch iyi ya. İşte Twitch kendinden daha çok vuruyor, biliyor muydun?
Evet. Çünkü arkadaki çarı da buraya vururken.
Bursa. B. A da olabilir. Twitch A yazsana. Ben düşündüm. A'da B'de kim var 4 balık çar? İlla aynen A'da olur ya. A'da sırıtmaz.
Urgot S plus S plus.
D. D, D oğlum D.
<laughs>
En kötü çar lan. En kötü çarlardan biri.
Senin main diye oğlum. Mizah yapayım dedim.
Vandal. C.
Bu Under B'dir abi.
B mi değildir. Abartma ya.
Oğlum iki paralık çar.
Of. Hayır.
Oğlum inanılmaz.
Vandal oyun mu kazanacaksın?
Tamam o iki paralık çarlı için oyun kazanamazsın zaten.
Kazanamazsın. İki parça alırsın, o kadar OP bir çar değil. Max C'dir.
İki paralık çar arasında bak iyi tanklıyor.
Ne özelliği var? Tank mı? Hayır, hiç iyi tanklamıyor.
Nasıl iyi tanklamıyor oğlum?
Hiç iyi tanklamıyor.
Ama aynı şeyle oynadığımızdan emin miyiz?
Evet, anti oynuyoruz. Kesinlikle C, tartışmaya gerek yok.
Oğlum,
Geç koy C'ye.
oğlum iki
Devam et.
niye tartışalım?
Boşuna anlatma.
Oğlum hem hasarı da iyi.
Abi ikna olmayacağım çünkü.
Tamam düşük çarlar varken zaten.
Hasarı da iyi değil bir kere.
Oğlum düşük çarlar o erken önde alıyorsun ya.
Erken önlerinde 3 seviyeyken falan mı?
Hayır abi 5-6 seviyeye kadar iyi çar.
6 seviyede çok kötü. 4-5 seviye max. O zaman da bir çok iyi değil ki, bir artısı yok yani o kadar.
Oğlum bir yetenek atıyor tekliyor birini.
Alakası yok, sen bir daha oyna oyunu. Oyunu unutmuşsun. Max Kemirela.
Ha, ben anladım. Ben B'ye koyardım bu arada.
Yok.
Vex, D'ye attık. Güzel.
D atmayız, C'dir o da.
Tamam. V. B4 paralık. Çukur dövüşçü. Fedai.
D diyorum ben.
Sen Çukur Dövüş'e gittin mi?
D'dir abi.
Okey. Bu V. Şey Violet. V değil.
C, D arası bir şey.
Anladım abi. Vladimir.
O da C, D arası bir şey.
Zeri.
D,
Ziggs.
B,
Zoe. Asi Büyücü.
A, S, S yakın A,
A. Şey Zyra.
D.
Evet bu kadar.
Bence böyle.
Böyle oldu liste.
Bu kim?
Bilmiyorum, bir tane bir şey herhalde. Çar değil bu. Böyle bir çar yok çünkü.
Golem mi acaba? Yo.
Golem olarak düşünelim bunu. Bunun kim olduğunu bilmiyoruz. Golem olarak düşünelim.
Golem buff sadece oğlum.
Tamam.
Koyma onu ona mı değerlendirme? Ne olduğunu bulamadığım için onu değerlendirme ama dışarı çıkaramıyorum. Neyse kalsın orada, tamam.
Tamam kaldı. Böyle oldu liste.
Tamam.
Var mı tartışacağım şimdi?
Var mı senin? Senin itirazların olacak belli ki. Sen onlara et bakayım ben.
Benim itirazlarım olacak. Mesela bence kesinlikle Swain bir tık daha yukarıda olması gerekiyor.
Yok abi, gerek mi? Niye gereksin abi?
Sen Swain'i kastın mı?
Ama bak alttaki çarların hepsi carry char neredeyse.
Tam Swain'i de carryleyebiliyor bir belli bir noktaya kadar.
Bence Mundo'yu da B'ye indir.
Niye?
Yok, şu an yanındaki çarlara göre çok düşük kaldı. Ama böyle daha iyi.
Tamam, full vuran tank çarları koymuşsun. Garen dışında tank yok yukarıda. Garen ve Ren'in dışında.
Ama bu da var. Ama bu da var.
Ama bir level çar. Nereye kadar tanklayacak? Ya bence Amumu'dan daha tank bence şey.
Oğlum. Değil. Kesinlikle değil bu arada.
Daha tank. %100 daha tank.
%100 değil. Saçmalıyorsun şu an.
Vander %100 daha tanktır Amumu'dan.
Saçmalıyorsun şu an. Saçmalıyorsun şu an.
Ya ikisi de bekçi.
Yorumlarda linç yedim mesela.
Oğlum ikisi de bekçi. Bak anlatayım sana. İkisi de bekçi.
<laughs> Abi oğlum bana mı anlatıyorsun?
Oğlum adam dayanıklılık kazanıyor. Kendi yeteneği attığında.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil bak. Dene bir gün. Denememişsin büyük ihtimalle. Bekçi girmemişsin hiç.
Denedim oğlum. Vander daha tank.
Değil.
Oğlum sen şu an ezber yapıyorsun bak.
Ezber, sen ezber yapıyorsun. Manga yok aileden daha güçlü diyorsun.
Oğlum aile buff'ına geçtim bak. Buff açmadık. Hiçbirine buff açmadık. Bekçi bile açmadık, tamam mı?
Tamam. Tamam. Ama daha çok tanklar.
Attık. 2 level attık. 2 level attık direkt.
Ama daha çok tanklar.
Wander daha çok tanklar.
Ama daha çok tanklar daha çok vurur.
Çünkü ulti attım mı
Bak Vandal daha çok vurur belki ama Umur daha çok tanklar. %100 eminim.
oğlum Char'ın dayanıklılık buff'ı yok herhangi bir. Nereden vuracak?
%100 diyorum. %99 demiyorum.
Tamam. Hadi bunu geçtik. Kim var başka yukarıda olması gereken? Sen Swain'i koymuyorsun hiçbir şekilde.
Yok abi Swain. Swain'in B bile fazla ki Swain'e. Swain'in neyini gördün?
Oğlum hayvan gibi can yeniliyor.
Ya hayır, hayvan gibi can yenilemiyor.
R'nin kadar yenilemiyor.
Sen abartı abartı söylüyorsun her şeyi.
Oğlum item koy item.
Sen 3 paralık olarak mı düşünüyorsun acaba? Her şey 3 seviye olarak mı düşünüyorsun acaba?
Hayır abi. İki seviye max iki seviye herhangi bir herhangi bir şey.
Ya ne sen hangi oyun oynuyorsun ya? Hayvan gibi can yeniliyor.
Abi iki seviyede hayvan gibi can yeniliyor. Hele sen buna bir de şey verdin, neydi o krallık başlığı var ya.
Hayır, yenilemiyor. Ee,
Onu verdin mi o AP de oluyor, tank oluyor.
sana acil, acil oyun mentaliteni değiştirmen lazım. Böyle elo yükselemezsin. Elo neydi?
<laughs> Anladım abi.
Acil bu ele bu mantıkla yükselemezsin.
Peki niye hurdacı 1'de B'de?
Ama bir paralık çara göre güçlü bir çar çünkü.
Yani Singed'den daha tank diyorsun. Trundle.
Sincit'ten zaten daha çok vuruyor bir de. Anladın mı? Hasar da var. Bir el çara göre.
Anladım abi. Anladım abi. Başka kim var yeri değişebilecek? Bakıyorum. Abi Real A'yı alabiliriz bu arada.
Hayır abi, niye rally hali alıyoruz?
İki paralık. İki paralık, iki paralık en tank çar oğlum.
Niye? Abi sen şu iki paralık çar övme işini acil bırakman lazım.
Tamam en tank çar. Tamam en iki paralıklardan en tank çar. Çar kendi aralarında derlemiyor muyuz? İki paralık en fazla B mi olur diyorsun yani?
Evet, iki paralık çar en fazla B olabilir.
Niye bir paralık çar S'e koymuşsun?
Yok çünkü eslik bir paralık çar. Bir hakkını veren bir <laughs> çar.
Ya oğlum.
Hiçbir işe yaramaz. Rel, Lena falan. Ya sadece 5-6 seviyeye kadar oynarsın. Sonrası çöptür. Abi bu bak gerçek aracıdır.
Ya oğlum stun atıyor. Tamam kardeşim. Stun atıyor. Set niye koymaz?
Abi sabah kadar sanarsın ya. Sabaha kadar sanarsın.
Asi buff'ı açıyor. Asi buff'ı açıyor.
Abi iki para. Sabaha kadar sanarsın. B'den yukarı çıkamaz.
Oğlum bu arkadaş iyi tanklıyor ama.
Tamam saklıyor.
Mundo kadar tanklar yani.
Tamam. O da max B olabilir de. C iyi.
Tamam Mundo kadar tanklar atıyorum B'ye. Mundo kadar tanklıyor çünkü.
Abi 3 paraya ama. Bunu kadar tanklamıyor bu arada. Sen neyi izliyorsun ya? Neyi oynuyorsun anlamadım ki.
Ne öyle? Oğlum yanındakilerin hasarını falan da alıyor. Ekstradan yani.
Koydum ikisinin bundan daha çok tanklayacak yani.
Koyun, koyun mesela bir şeyin yanına, ne Morden'in yanına Morden'in iyice hasar alıyor mesela.
Oğlum boş ver.
Tamam abi. Kim var yukarı koyabilir? 3 parayı değil mi Nocturne?
Hayır iki.
2 para mı Nocturne?
Evet.
Nocturne 2 paraysa bence B'ye çıkar. Akali'den fazla vuruyor bence Nocturne.
Abi ona göre mi bakıyoruz ya? Tek Akali'den fazla vuruyor, B'ye çıksın.
Yo.
Ee, Akali nerede?
Burada C'de.
Tamam daha ne o zaman? Akali'den fazla buraya niye B'ye çıkıyor? İkisi de C'de kalsın. Tier list benim böyle abi.
Okey.
Değişmez bu tier list.
Scar B'ye çıkar mı?
Hayır çıkmaz. Niye çıksın abi? Niye çıksın söyle.
Tamam. Alışık falan açıyorsun ya o yüzden.
Alışık açınca ne oluyor?
Hı, daha can gidiyor.
Hayır sen buff açıyorsak o zaman ne alakası var? Onu öyle düşüneceksek hepsi buff açtı mı güçlenir yani.
Tamam buff açmıyoruz okey. Okey okey. Vlad bir tık bence çıkar B'ye.
Hayır abi niye çıksın?
Vlad da iyi tanklayabiliyor.
Değil.
Ha, 2 level Vlad iyi tanklayamıyor muydun?
Tanklayamıyor.
Diğer çalardan buradaki B'deki.
Tank, bak tank kim tanklıyorsa garanti efsane tanklar mesela.
Oğlum Garen dediğin diplomat 4 paralık çar.
Tamam. Tank, Amumu mesela bak söyledikleri hepsi ondan çok tanklıyor.
Tamam abi, bir ara bir onu deneyelim. Sen bana göster ama ne kadar tank.
Tamam. Yayını geçmişlerine bakabilirsin. Onun tanklığına.
Tamam. Tamam o zaman yayın bu kadar. Ay, yayın diyorum. Video bu kadar oldu. Bir dahaki günlerde görüşürüz. Başka bir ters daha yaparız.
Fikirlerinizi yorumda belirtin.
Fikirleri ortaya verin. Ben abime çok katılmadım bu bölüm.
Ben abi böyle düşünüyorum.
Yok abin haklı kardeş.
Katılmayanlar gelsin yorumlara tartışalım.
Yok abin haklı kapa çeneni diyebilirsiniz. Abime bir şey demeyin ama. Görüşürüz, bay bay.
Diye desinler ya. İnsanlar fikirlerini belirsin. Niye demesinler?
Ya ayıptır, abiye bir şey denmez.
Ya oğlum senin abin, onların abisi değilim.
Neyse tamam hadi. İyi günler. Hype'da basarsınız açılırsa. İyi günler, bay bay.